Hadi gidelim hadi baba. Allah'a emanet.
Siz de Allah'a emanet olun. Her zaman bekleriz.
Hayırlı gidersiniz.
İlk yolu yapıyor, görüyor musun?
Nereye gidiyor? Hayır dedim. Niye tırmanıyor ki? Dönecek abi.
İhtiyacın var mı? Yok, sağ ol. Hadi ayaklarını da koy abi şöyle. Koy abi, rahat, rahat. Hoppa. Tamam. Biz yanına bineceğiz abi. Em- Hadi Hikmet Bey, gidiyoruz.
Başkanım hoş geldiniz. Merhaba.
Geldik Hüseyin abi almaya. Diğer diyalizi vardı.
Evet, akşam yüz, sabah yüz on ikiyi de aradım.
Zorlu kış şartlarında Erzincan'da elli beş tane yüz on iki ambulansımız görev yapıyor. Bunlar içerisinde yedi tanesi paletli dediğimiz dört çarpı dört karakterinde ve palet takılarak bu kış şartlarında hizmet veriyorlar. yedi paletli ambulansın altı tanesi ilçelerde, bir tanesi de merkezde görev yapıyor. Zorlu kış şartlarında yaşadığımız günlerde yaklaşık elli beş tane vakaya, araçların gidemediği, yüz on iki ambulansların gidemediği elli beş vakaya bu paletli ambulanslarımız e, vakalara çıkarak hastalarımıza müdahale ettiler. Her zaman vatandaşımızın yanında e, ihtiyaç anında yüz on iki ile sahadayız. Bu şekilde hizmetin ayaklarına gitmesi, zorlu kara şartları, zorlu coğrafi şartlara rağmen e, bu şekilde e, vatandaşımızın ayağına bir telefon kadar yakın bir şekilde, hızlı bir şekilde gittiğimiz zaman vatandaşımızı mutlu ediyoruz. Hizmet için yüz on iki ile sahada olan da tüm personelimize başarılar diliyorum.
Hayırlı uğurlar ola.
Şöyle girecek onlar. Böyle yaptım.